Bakalım şimdi.
Allah canımı alsın seviyorum seni. Hayatımda tek boşluk dolduran şey sensin. Sen yok mu ah sen, sen olmasan ben mi varım bir yerde? En iyisi gel sen beni dinle. Ne yapayım, çekip vurayım mı kendimi?
Nasıl? Ee, aç karnına bu kadar ortak. Oradan bir toz söyle. Şuradan düzeltiriz hemen.
Ortak süper yazıyorsun amına kodum ya. Kendine niye kız tavlamıyorsun lan? Şş, başkan da güzel şiir yazıyor ha. <laughs>
Selamun aleyküm.
Oo hocam buyur. Hocam hayırdır sihirlisin?
Ben şöyle serin bir yere geçeyim.
Geç hocam.
Aşkım, gülüm.
Hocaya da çayı kap.
Hoş geldin hocam.
Belki de sattı, internette yedi parayı.
Yok hocam, benim tanıdığım Deniz öyle bir şey yapmaz.
Benim bildiğim Deniz seni bile satar.